Merhaba arkadaşlar, benim adım Tofi. Kamyonumda ne var? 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 Kamyonumda sizin için sürpriz yumurtalar taşıyorum. Bu yumurtaların içinden ne çıkacak merak ediyor musunuz? Kamyonumdaki sarı yumurta yükseliyor ve kırılıyor. İçinden J harfi çıkıyor. J, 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 J harfi. Yeşil yumurta yükseliyor ve kırılıyor. Bakalım içinden ne çıkacak? J çıkıyor. J harfiyle başlayan jet. J. Mor yumurta yükseliyor ve kırılıyor. İçinden jöle çıkıyor. J harfiyle başlayan jöle. Jöle. Mavi yumurta yükseliyor ve kırılıyor. İçinden ne çıkacak merak ediyor musunuz? Jaguar çıkıyor. J harfiyle başlayan jaguar. Jaguar. Kırmızı yumurta yükseliyor ve kırılıyor. İçinden jeton çıkıyor. J harfiyle başlayan jeton. Jeton. Arkadaşlar bugün J harfi ve J harfiyle başlayan kelimeleri öğrendik. Kamyonumda ne var? Kamyonumda ne var? Kamyonumda ne var? Kamyonumda ne var? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bebek kanalına abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.